Geçtiğimiz hafta Yılmaz Özdil ile Özgür Özel birbirine girdi. Değil mi? Hep konuştuk.
Çok yanlış bir şey yaptılar.
Bakın.
Yani Yılmaz Bey gibi birini e, aslanların önüne atmak yani çok yanlış oldu.
Şimdi bak tam oraya geliyorum hocam. Neden, neden, neden Yılmaz Özdil'le bir araya bir, birbirlerine girdiler? Bir düşünelim. Ne oldu orada yani? Yılmaz Özdil ne dedi? Özgür Bey ne dedi? Hı hı. E onun sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi için hop yine bir kutuplaşma, yine bir tabanda da ayrışma. Sen ocusun, ben bucuyum. E peki şunu da hatırlatalım. iki bin on dokuz öncesinde muhalif medya hı hı. diye geçiyor şu anda. Bir yandaş medya var, bir muhalif medya var yani. Yanlış olsa gerek ama maalesef şu anda geldiğimiz defakto bu. Muhalif medyada o kanalların hepsi ödeme problemleri çekiyorlardı iki bin on dokuzdan önce. iki bin on dokuzdan önce bir tane kanal Ekrem İmamoğlu'nun tanınırlık anketi yapıyor, yüzde altı çıkıyor. iki bin on dokuzdan sonra ne oldu da bir anda bütün kanallar şaşalandı, böyle şahlandılar. Bütün o kanallar aklınıza getirin ya. altı yedi tane kanal var zaten muhalif medya.
Atatürk Kupası satarak mı yoksa?
Ya ne oldu şimdi?
Kitap satarak mı?
Ya kitap mı sattılar? Yoksa yani kim bunlara destek oldu? Bunlara çok açık bir şekilde Ekrem Bey'in finanse ettiği bariz bir şekilde belli. Yılmaz Özdil'in Ekrem İmamoğlu'nu eleştirdiğini gördünüz mü? Göremezsiniz. Herhangi bir kanalda Ekrem İmamoğlu'nun eleştirildiğini görebilir misiniz? Onu da göremezsiniz. Ama o kanallardan bir, birkaç tanesinde Özgür Özel'in eleştirildiğini görürsünüz. O yazarlardan birkaç tanesinin Özgür Özel'i eleştirildiğini görürsünüz. Ama kalkıp Ekrem İmamoğlu'nu eleştirdiğini göremezsiniz. Yani şuraya getiriyorum Tuğba. O muhalif medya bile kendi içerisinde Kılıçdaroğlu, Ekrem Bey tarafını tutan bir yer haline gelmiş. Hı hı. Bu çok açık bir şekilde ortada olan bir gerçek. Hal böyle olunca aklı selim davranıp da acaba bu yemekte, şimdi çok niyet okuyuculuğuna da gerek yok ama birkaç soru soracağım ve bunu ortaya koyacağım. Bizi izleyenler değerlendirsinler. Bu açılardan değerlendirsinler. Bu yemekte şunlar acaba konuşuluyor. Bakın Özgür Bey'le Kemal Bey, Yılmaz Bey arasında ki Yılmaz Bey'in karşılığı olan bir gazeteci, muhalif tarafta özellikle
Hı hı. Tabii ki.
bir sürtüşme yaşandı ve artık yani çok ağır ithama gitti. O gözlüğü gözüne sokacağım dedi biliyorsunuz gibi ifadesinde.
Hı hı. Tabii, tabii.
Bu çok ciddi bir ifadedir. Ee, bunun akabinde Kemal Bey acaba aklı selim olarak bakın bizim gittiğimiz yol zaten iktidar yolu.
Hı hı.
Biz iki bin yirmi şu anda zaten ilk parti çıktık. Belediyecilik hizmetleriyle önceliğimizi verelim. Daha sonra bu yumuşama, normalleşme sürecini devam ettirelim. İlk kurşun taş bizden gitmesin. Biz hükümetin şu anda zayıflığını kullanarak bu siyasetimizi sürdürelim ama vatandaşımızı da Ezdirmeyelim, unutmayalım. Onun yanında siyaset yapalım. Bak işte mitingler yapıyor işte. Hı hı. Kocaeli'nde yapacağı geçinemiyoruz mitingi gibi Özgür Bey'i. Biz kendi içimizdeki sorunları kendi içimizde çözelim. Kol kırılsın, yen içinde kalsın. Yani bu medya üzerinden başlayan C H P içindeki tekrardan kırılmanın Ekrem Bey'e söylenmiş olması Kemal Bey tarafından aslında iki güçlü karakterin ve o medyaları elinde tutan iki karakterin bir uzlaşı zeminine oturması.
Evet.
Onların da bir normalleşme adımına girmesi, bir yumuşamaya girmesidir. Şimdi ben şuna inanıyorum ki, düşünüyorum. Ekrem Bey, Yılmaz Bey'i arayıp belki bir tekzip, belki bir geri dönüş, belki bir yumuşama adı altında bir yazı yayınla, yayınlatabilir mi acaba? Bak hmm. soru soruyorum şu anda. Olabilir mi böyle bir şey? Biz yarın öbür gün Yılmaz Bey ile Özgür Bey'i bir arada yemekte görebilir miyiz? Ya da X kanalında, televizyonunda Yılmaz Özdil'in soru sorduğu bir Özgür Özel görebilir miyiz? O anda onları karşılıklı getirme ve o orada bir e, buzları eritme mesajını görebilir miyiz? Eğer görürsek o zaman benim bu sorduğum sorular tik olarak evet, hı hı. E, sorduğum sorular evet cevabını alır. O da ne olur? Kemal Bey ve Ekrem Bey. Bunlar şu anda muhalif medyayı elinde tutan iki güçlü aktör ve aktör. Bunu kimse yadsınamaz bir gerçek.